Arkadaşlar integral konumuzun on dokuzuncu testiyle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. İlk soruyla başlayalım. Yukarıdaki şekilde verilen y eşittir fx parabolü ile y eşittir iki x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı S birdir. Y eşittir fx parabolü x eşittir a doğrusu ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı S ikidir. S iki eşittir S bir artı on iki olduğuna göre f iki kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar bu soruyu anlamak için size şöyle bir örnek vereyim. Örneğin y eşittir x kare dediğimizde şöyle başlayalım. Şurasının bir olduğunu varsayalım. Şu taralı bölgeyi bulmanızı istiyorum. Şu noktalı bölge var ya. Sıfırdan sonra soruyla ne yapacağız arkadaşlar? İlişkilendireceğiz. Sıfırdan bire kadar x kare dx'i hesaplayalım. Bu da x üzeri üç bölü üç. Sıfırdan bire kadar bu da bir bölü üç olacaktır. Şuraya bir bölü üç diyelim. Şurası bir çarpı bir yazdığımızda bakın birin karesi bir. Şurası da bir. Kare olduğuna göre alanı bir. birden bir bölü üçü çıkardığımızda da iki bölü üç olacaktır. Şurası da iki bölü üç olduğuna göre şöyle bir yorum yapıyoruz aslında. Bakın dikkatlice bakıyoruz. Şuraya a dersek burası iki a olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Peki bir de gelelim bizim sorumuza. Diyelim ki şöyle bir doğru var. Y eşittir mx tarzı bir doğru var. Bir de ne var? Farz edelim ki bir tane de parabol var. Şuradan dikme indirdiği zaman eğer şurası a ise arkadaşlarım burası da ne olacaktır? iki a olacaktır. Biraz önce anlattığım e, şekilde düşünebilirsiniz. Örnek üzerinde de anlatabiliriz. Örneğin şuna y eşittir x kare deyin. Burada y eşittir iki x dediğinizde e, bire iki oranını yakalayabilirsiniz. Şimdi o zaman demek ki ben buraya a dediğimde e, o zaman burası da iki a olacaktır. Şimdi gelelim sorumuza. Ne diyor? S iki yani iki a eşittir S bir yani a artı on ikiden buradan a eşittir on iki olacaktır. Bir de şu mesafenin a olduğunu biliyoruz. Y eşittir iki x doğrusu üzerindeki bir nokta olduğuna göre a yazarsak burası da iki a olacaktır. O zaman üç a'lık alanımız yani şuradaki e, dik üçgen üç a taban çarpı yükseklik bölü iki olduğuna göre üç a eşittir a kare diyebiliriz. Bu arada biraz önce a'nın on iki olduğunu bulmuştuk. Şuraya on iki yazabiliriz. O zaman otuz altı eşittir a'nın karesinden a eşittir altı olarak bulmuş olur. Bizden ne istiyor? F iki nedir? Şimdi altıya baktığımız zaman şu nokta aslında altıya on iki noktasıdır. E, parabol üzerinde. Parabolümüz de orijinden geçtiğine göre nasıl bir parabol olmalıdır? Şöyle diyelim. Parabol y eşittir mx kare tarzında. Orijinden geçtiğine göre x'e sıfır verdiğimizde y de sıfır olmalı. Sabiti yok. O zaman mx karedir. Peki altıya on iki sağlıyordu. X yerine altı, y yerine on iki yazarsak buradan parabolümüzü bulmuş oluruz. on iki eşittir otuz altı m. M'yi bulacağız tabii ki önce, değil mi? M eşittir bir bölü üç olacaktır. Getirip şuradaki m yerine bir bölü üç yazarsak bizim artık parabol denklemimiz yani fx'imiz Haliyle ne olacaktır? bir bölü üç çarpı x kare olacaktır. Benden f iki istiyor. bir bölü üç çarpı ikinin karesi dört bölü üç olarak bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Nasıl başladık çözüme? Arkadaşlar buradaki bire iki oranlarını unutmuyoruz. Şuraya A dersek burası iki A olacaktır. Şuraya A dersek burası iki A olacaktır. Örnek üzerinde de gösterebilirsiniz kendiniz. bire iki oranının formülünü kısa yoldan bildiğimiz için şuraya A dediğimizde burası iki A olur dedik. iki A ile A'yı topladık. üç A. Taban çarpı yüksek bölü ikiden dik üçgenimizin alanı da A kare olarak bulundu. A'nın on iki olduğunu da zaten bize verdiği şu veriden arkadaşlar ilk başta bulmuş olduk. A on iki ise getirip şuradaki A yerine on iki yazdık. otuz altı eşittir A kareden A'nın altı olduğunu bulmuş olduk. A altı olduğuna göre artık bu parabolle doğrunun kesim noktası olan A virgül iki A noktası biliniyor. altı virgül on iki. altı virgül on iki parabol denkleminde yani mx karede yerine yazıldığında m sayısı da bir bölü üç olarak bulundu. Baş katsayımız bir bölü üç. O zaman fx'imiz yani fx parabolümüzün denklemi bir bölü üç çarpı x kare olarak bulunmuş oldu. Bizden f iki istiyor. X gördüğüm yere iki yazınca doğru cevabımız dört bölü üç olarak bulunmuş oldu. Siz de arkadaşlar bu soruyu özellikle şu yukarıdaki bire iki oranlarını örnekler üzerinde göstererek kendiniz görmeye çalışırsınız. İkinci soru, fx fonksiyonunun elli üç dört noktasında mutlak maksimumu vardır. Yani elli üçe dört noktası aslında mutlak maksimum noktasıdır. elli üç yazdığımızda tanım kümesinde, değer kümesinde ya da görüntü kümesinde dörde gitmek zorunda fx'imizin. Buna göre birden dörde kadar fx dx integralinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle isterseniz koordinat düzlemini bir çizelim. Fonksiyonumuzu göstermeye çalışalım. En yüksek değerinin elli üçe dört olduğunu biliyoruz. Diyelim ki şöyle bir en yüksek değeri göstermiş olalım. Şuradan aşağı doğru da akabilir. Şöyle isterseniz fark etmez. Şurası elli üç, burası dört. Tamam. En yüksek değerimizin dört olduğunu unutmuyoruz. bire dört, birden dörde kadar fx dx'in de alan olarak e, isterseniz düşünelim. Şurası bir, burası dört. Şu taralı bölgeyi sorduğunu varsayalım. Şimdi arkadaşlarım bu alanı nasıl bulacağız? Şimdi biz e, birden dörde kadar fx dx integralinin değeri. Tamam. Şöyle yaparsak dördün gittiği değer. Şunu da uzatalım. Bakın dördün gittiği değer dört olabilir mi? Hayır. dördün gittiği değere a diyelim. A'nın dörtten küçük olduğunu buradan yakalayabiliriz. Evet, a y ekseni üzerinde dörtten küçüktür. Bu kesin. Peki alan, alanımız dikdörtgenin alanından küçük değil midir? Çok güzel. Bakın eğri altındaki alan küçük olmalı dikdörtgenin alanından. Çok güzel.
Buraya kadar bir sorun yok sanırım. Peki dikdörtgenimizin alanı üç çarpı A değil midir? Harikasınız. O zaman alanımız üç çarpı A'dan küçük olmak zorunda. Peki A dörtten küçük olduğuna göre üç A da on ikiden küçük olmaz mı? Her iki tarafı üç ile çarparsak. O zaman bizim taralı alanımız garanti on ikiden küçüktür. on ikiden küçük olan seçenek hangisidir? Doğru cevap Adana seçeneği. Yorum isteyen e, çok da güzel bir soru. Şimdi üç ile devam edelim. Bir grafik sorusu. Yukarıda y eşittir fx, y eşittir gx ve y eşittir hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Evet, integral fx eksi gx dx büyüktür sıfır olduğu en geniş aralık A'ya B. Hx eksi gx e, dx küçüktür sıfır olduğu en geniş aralık C D olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar fx eksi gx'in integralinin sonucunun pozitif çıkması için integralde alanı hatırlayın. İntegralde alanı hatırlayın. Nasıl da o alan formülümüz? Şöyle biraz hatırlatma yapayım. Diyelim ki şu fx olsun. Tamam. Şu da gx olsun. Y eşittir gx. Şu taralı alanı nasıl buluyorduk arkadaşlarım? x birden x ikiye kadar. Üstteki fonksiyon hangisi? Fx. Eksi alttaki fonksiyon hangisi? Gx. Neden üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkarıyoruz? Sonucun sıfırdan büyük olması için. Zaten alan negatif olmayacaktır. O zaman üst fonksiyon eksi alt fonksiyonun sıfırdan büyük olması gerekir. Madem sıfırdan büyük, o zaman fx üstte, üst fonksiyon, e, gx de alt fonksiyon olmalı. Şimdi fx'in gx'ten e, yukarıda olduğu, üstte olduğu grafiğe bakalım. Fx'imiz hangisi? Kırmızı. Peki fx'imiz kırmızı. Peki gx'imiz ne? Gx'imiz de yeşil. Şimdi kırmızı yeşilin üzerinde olacak. Nerelerde? Kırmızı yeşilin üzerindedir arkadaşlarım. Bir bakalım. Bu aralık A virgül B'ymiş. Kırmızının e, G X hangisi? Mavinin üzerinde, düzeltiyorum. O zaman şu, bakın şurada kırmızımız mavinin üzerinde. Şuraya A dediğimde, çünkü en geniş aralık A B demiş. Şurası da ne olacaktır? B olacaktır. Kırmızının yani fx fonksiyonunun gx fonksiyonunun üzerinde olduğu aralığı A, A virgül B olarak vermiş. O zaman şuradan ve şuradan dikmeler indirdiğimizde A ve B'yi söylemiş olabiliriz. Hx eksi gx dx eğer sıfırdan küçükse, negatifse demek ki hx alt fonksiyon, gx de üst fonksiyondur. Şimdi hx'imiz yeşil olan, yeşil altı olacak. Gx'imiz, gx'imiz de mavi olan. Yeşil mavinin altında olacak. Nerelerde var? Bakın yeşil mavinin altında olacağı aralığı bulmamız lazım. Mavimiz bu. Bakın mavimiz bu.
Yeşilimiz de burada bakın. Altta gördünüz mü? Şuradan dikme indirdiğimizde bu C, buradan dikme indirdiğimizde bu D olur. Yeşil arkadaşlarım yani H X G X'in altında olduğu aralık C virgül D olduğuna göre şuranın apsisi C, buranın da apsisi D'dir. O zaman bakın A küçüktür C, o da küçüktür B, o da küçüktür D'dir. A, C, B, D. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Burada integralimizin sonucu pozitifse çıkarma işleminde soldaki fonksiyon üst, sağdaki fonksiyon altta olmalı. Çıkarma işleminin integralinin sonucu negatifse soldaki alt fonksiyon, sağdaki üst fonksiyon olmalıdır ki sonuç, integralimizin sonucu negatif çıksın. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, dörte devam edelim. F R'den R'ye tanımlı sürekli ve integrallenebilen bir f fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. ikiden altıya kadar f'in türevi x eksi iki çarpı f'in iki defa türevi x dx integralinin değeri kaçtır demiş. Burada hemen dikkatinizi çekeceğim bir şey var. Bakın f'in türevi x eksi ikiye u dersek diferansiyeli burada hazır. Du'muz burada hazır. Buradan yola çıkarak başlayalım. F'in türevi x eksi ikiye u dersek f'in iki defa türevi x dx diferansiyelini aldığımda du olacaktır. Şimdi sorumuzu baştan yazalım. altı yazarsam x yerine f'in türevi altı eksi iki olacaktır. iki yazarsam x yerine altı yazdık. Sırada iki var. F'in türevi iki eksi iki olacaktır. F'in türevi x eksi iki u demiştik. iki defa türevi dx'e de du demiştik arkadaşlarım. Bir adım daha devam edelim. F'in türevi altı. Bakın altı fx için bir yerel maksimum noktası olduğuna göre türevi sıfırdır. Yerel maksimum ve yerel minimum noktalarında birinci türevin sıfır olduğunu daha önceki testlerden, türev konusundan hatırlamış olmanız lazım. Bu da bir yerel minimum noktası. Buraya ne diyelim? Min diyelim. Buraya ne diyelim? Maksimum diyelim. O zaman f'in türevi altı sıfır olduğuna göre eksi iki olur. F'in türevi iki de sıfır olduğuna göre eksi iki olur. U çarpı du. İntegral dışına u kare bölü iki diye çıkacak. Eksi ikiden eksi ikiye kadar. Eksi iki yazdığımızda iki. Tekrar eksi iki yazdığımızda yine iki. Sonucumuz sıfır çıkacaktır. Ya zaten neyi biliyoruz arkadaşlarım? Şunu biliyoruz. A'dan A'ya fx dx'in sonucu her zaman. Beşinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki grafikte y eşittir iki kök x parabolü ve parabole K noktasına teğet olan D doğrusu verilmiştir. A artı B toplamı kaç birim karedir şeklinde bir soru sorulmuş. Değerli öğrencilerim, sıfırdan dokuza kadar şu noktalarla gösterdiğim alanı bulursak işimize yarayacaktır mutlaka. Bu arada dokuz yazdığımızda da x yerine şu yüksekliğin altı birim olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi başlayalım. sıfırdan dokuza kadar iki kök x dx diyelim. Burada ne diyelim? C alanı diyelim.
Şimdi C alanını bulursak işimize yarayacaktır. C alanı bulmak için arkadaşlar haliyle iki kök x'in integralini almamız gerekiyor. C eşittir tekrar sıfırdan dokuza kadar iki çarpı x üzeri bir bölü iki dx olarak yazabiliriz. Şimdi gerisi çok kolay artık. C eşittir iki çarpı kuvveti bir arttırıyoruz ve üç bölü ikiye bölüyoruz ama ben iki bölü üç ile çarpacağım. Aynı şey sıfırdan dokuza kadar. Buradan dört bölü üç çarpı x yerine dokuz yazacağım ama üçün karesi olarak yazalım. sıfır yazmaya zaten gerek yok. dört bölü üç çarpı şu ikileri götürebiliriz. üçün küpü de yirmi yedi olduğuna göre otuz altı olarak bulunmuş olur alanımız. Şimdi otuz altımızı bir yazalım. Şuraya isterseniz otuz altı yazalım. Şöyle. Burası otuz altı. Şimdi burayı bulduk. Peki başka ne yapabiliriz? Örneğin arkadaşlarım şuranın değerini bilmiyoruz ya, A diyelim. Benzerlik yaparsak A'nın A artı dokuza oranı, A'nın A artı dokuza oranı şuradaki uzunluğun yani üçün Thales üçgeni bu bölü altı yani bir bölü iki. Buradan iki A eşittir A artı dokuzdan A eşittir dokuz olacaktır. Demek ki burası dokuz birim. O zaman şuraya eksi dokuz noktası diyebiliriz. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Bizden A artı B istiyordu. Bakın büyük üçgenden şöyle diyelim isterseniz. Üçgenin alanından neyi çıkaralım? otuz altıyı çıkarırsak A artı B'yi rahatlıkla bulmuş oluruz. Üçgenimizin alanı tabanımız on sekiz. Yüksekliği de altı olarak bulmuştuk. Bölü iki. Eksi otuz altı. altı bölü iki üç elli dört. elli dört eksi otuz altıdan taralı bölge olan A artı B'yi on sekiz olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet. Geçelim sıradaki soruya altıya. Yukarıdaki şekilde fx eşittir karekök x ve gx eşittir x üzeri n eğrileri arasında kalan bölgenin alanı A olmak üzere limit n sonsuza giderken A limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şu kesim noktasına bir dikme indirdiğimizde o dikmenin bir olduğunu, x ekseni üzerindeki dik iz düşümünün aslında bire denk geldiğini söyleyebiliriz. Nasıl bulduk onu? X üzeri n'i karekök x'e eşitledik. Burada x eşittir sıfır ve x eşittir birin sağladığını beraber görebiliriz. sıfırdan bire kadar. Buraya kadar bir sorun yok. Şimdi taralı alanı A olarak göstermiş ve daha sonra limitini söylemiş. O zaman bizim bu taralı alanı bulmamız gerekiyor. Taralı alanı nerede bulalım isterseniz? Şurada uğraşalım beraber. sıfırdan bire kadar. Yukarıdaki fonksiyon kök x, üst fonksiyon. Alt fonksiyonumuz x üzeri n. Hesaplayalım. X üzeri bir bölü iki olduğuna göre üç bölü iki çarpı iki bölü üç eksi x üzeri n artı bir bölü n artı bir. Parantezi kapatıyoruz. sıfırdan bire kadar. bir yazdığımda iki bölü üç, bir yazdığımda bir bölü n artı bir. Zaten sıfır yazmaya gerek yok. Şimdi ben a'yı buldum. A'yı buldum. iki bölü üç eksi bir bölü n artı bir. O zaman limit n sonsuza giderken iki bölü üç eksi bir bölü n artı bir soruluyor bize.
Devam edelim buradan itibaren. Limit n sonsuza giderken iki bölü üçümü yazarım. Daha sonra bir limit daha alırım. Limiti dağıtırım bu şekilde. bir bölü n artı bir yazarım. Sabitin limiti kendisi. O zaman burası direkt iki bölü üç. X yerine sonsuz yazarsak sonsuz artı bir sonsuz olduğuna göre bir bölü sonsuz. Sayı bölü sonsuzun sıfır olduğunu biliyoruz. Sayı bölü sonsuz sıfır olduğuna göre doğru cevabımız iki bölü üç yani C seçeneğidir. Hemen notlarımızı alalım. Sayıyı sonsuza bölersek sıfır olur. Müfredatta yok ama mantıken e, bu soruyu yorumlayabilirsiniz aslında. Örneğin bir bölü on dediğimizde sıfır nokta bir, bir bölü yüz dediğimde sıfır nokta sıfır bir, bir bölü bin dediğimizde sıfır nokta sıfır sıfır bir, yani aşağıdaki ifade sonsuza yaklaşınca bakın şu sıfırların sayısı artıyor. Hemen hemen sıfıra yakın, sıfıra çok yakın bir değer anlamında limiti sıfır olur diyoruz arkadaşlar. Yoksa tabii ki bir bölü n artı birin sıfır olmadığını biliyoruz. Ama n değerini sonsuza yaklaştırdığımızda çıkan sonuç sıfıra çok yakın bir değer e, oluyor manasında limiti sıfırdır diyoruz. Evet, geçelim yedi numaralı sorumuza. Yukarıdaki koordinat sisteminde y eşittir fx artı bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir. beşten on üçe kadar fx eksi beş artı bir dx integralinin değeri kaçtır? Daha önceki testlerde böyle bir soru çözdüğümü hatırlıyorum. Şöyle başlarız bu soruyu çözmeye. üçten, şey beşten yanlış düzelteyim. beşten on üçe kadar fx eksi beş dx artı beşten on üçe kadar bir dx. beşten on üçe kadar bir dx. birin neyin türevi? bir neyin türevidir? X'in türevi ya da birin integrali x'tir. beşten on üçe kadar on üç yazarsam ve beş yazarsam sekizi buluyorum. Şimdi sekiz cepte. Şimdi şu integrali bulmaya çalışacağım. Bunun için de bir değişken değiştirme yapmam gerekiyor. Hemen ne diyelim? X eksi beşe normalde u diyoruz ama burada fonksiyonumuz fx olarak değil fx artı bir olarak verilmiş. O zaman ben de u artı bir derim. Yani x artı bir manasında. Diferansiyelini alırsam dx eşittir du olacaktır. Şimdi beş yazarsam ben x gördüğüm yere sıfır olur. U eksi bir olur. Eğer on üç yazarsam x yerine de on üçten beş çıkınca sekiz olur. Doğru mu? biri gönderirsem de yedi olur. Tekrar beş yazarsam sıfır, biri gönder eksi bir. on üç yazarsam sekiz, biri göndersem yedi. Güzel. X eksi beşe u demiştik. Dx de zaten du'ydu. Artı sekizimi de unutmayalım. Biraz önce bulduğum sekizi. Şimdi eksi birden yediye kadar f u d u. Yani eksi birden yediye kadar zaten bize hazırlamış. Şuranın alanı, şuranın alanı ve buranın alanını bulursam soruyu çözmüş olacağım. Şimdi isterseniz şöyle bir ayırayım. Bakın burası dört birim. Yüksekliğimiz de iki birim.
dört çarpı iki bölü iki artı diyelim. Burası iki birim. Yüksekliğimiz de iki birim. Şurayı bulmuş olduk. Artı diyelim. Şurası iki birim. Artı. Şurası iki birim. Pardon, çarpı demem gerekiyor değil mi? Bir tekrarlayayım. Üçgenimizin alanı bu. Birinci karemiz bu. İkinci karemiz bu. Tamam. Artı diyelim. Şurası iki birim. Şurası da iki birim. iki çarpı iki bölü iki demem gerekiyor. Bunları bir hesaplayalım. dört artı dört artı dört artı iki. Kaç ediyor? on iki, on dört. Tamam. Şuranın alanını, yani şu integralin sonucunu ne olarak buldu öğretmenimiz? on dört olarak buldu. on dörde de sekiz ekler, sonucu yirmi iki olarak bulur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen geçelim son sorumuza. Yukarıda eşit birim kareler içerisinde çizilen birim kare, bir kenarı bir birim. Aynı eğriler farklı şekillerde yerleştirilmiştir. sıfırdan üçe kadar fx dx on üç bölü iki ise dörtten altıya kadar gx dx integralinin değeri. Aynı eğriler diyor, dikkatinizi çekiyorum. Şimdi sıfırdan üçe kadar fx dx on üç bölü iki. Bakın şöyle şuraya bir boyuyorum. Dikkatlice boyuyorum. Aynı görüntünün, aynı alanın burada olduğunu da size göstermek istiyorum. Evet, aynı alandır arkadaşlar. Dikkatlice bakarsanız. Şimdi sıfırdan üçe kadar bakın burada bir var. Burada bir var. Burada bir var. Yani üç. üç artı alan, şunları da alan diyelim. Aynı eğriler. Eşittir on üç bölü ikiden alanımız on üç bölü iki eksi üçten yedi bölü iki olarak bulunur. Yani taradığımız bu e, alan yedi bölü iki. dörtten altıya kadar diyor bakın. Bak şöyle dikmeler indirdiğimizde şuradan başlayıp şurada bitiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bizden on artı A isteniyor arkadaşlarım. on artı A. A nedir? yedi bölü iki idi. on artı yedi bölü iki, yirmi yedi bölü iki olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.